Gaziantep'in Karkamış ilçesi Belediye Başkanı AK Partili Nuh Kocaaslan'ı dövdüğü ileri sürülen Ömer Firat, başkanın yeğenleri tarafından tabancayla öldürüldü. Kurşunlara hedef olan 3 kişi de yaralanırken şüpheliler kaçtı. Başkan Kocaaslan gözaltına alındı. Gaziantep'in Karkamış ilçesi Belediye Başkanı AK Partili Nuh Kocaaslan, ilçe girişinde kendisine ait arsaya toprak döktürdü. Bitişik arsanın sahipleri Ömer Firat ile yakınları dökülen toprağın kendi yollarını da kapadığını ileri sürerek olay yerine gelen Başkan Kocaaslan ile tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi üzerine Ömer Firat ve yakınları Başkan Kocaaslan'ı tekme ve yumruklarla dövdü. Bu haberi alan Başkan Kocaaslan'ın yeğenleri AK Parti Karkamış İlçe Başkanı Abdurrahman K ile kuzeni Halil K. Fırat'ın evine gitti. Evin önünde bu kez yeniden başlayan kavgada Abdurrahman ve Halil K'nın kurşun yağmuruna tuttuğu Ömer Firat yaşamını yitirirken kavgaya karışan Mahmut, Necmettin ve Restan Firat yaralandı. Yaralılar ilk müdahalenin ardından Gaziantep'e sevk edildi.
Tamam abi. Hadi.
Bir sedye daha getir. Ya abi.
Hadi.
Sedye iyi.
Hadi. Hadi kurban. Hadi. Hadi reis ettik yani başa çıkardık. Hadi. Eli yıktılar. Eli yıktılar. Hadi. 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 Eli yıktılar. Reis içeri baskı etmiş. Reis baskı etmiş. Adamlarını toplamış. Dördün dördün. İkisini de öldürdü. Hani hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Daha sabah millet yatıyor. Haberim yok. Reis ettik. Adam öldürmeye ettik. Hani.
Almayacağım abi gel.
Allah, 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 Allah yardımcı ol Allah. Allah yardımcı ol Allah. Adamları toplamış kendi evlerimizi de. Kim gelmiş üç tane adamı darıya taklaya geliyor. Dört tane adamı darıya da giderler. Parayı bak dört taklaya geldiler evime baskı verdiler. Oh. Hadi öbürü nerede, öbürü nerede, öbürü nerede, öbürü nerede?
Ya bir sor da.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç. Aç kapıyı. Aç şöyle. Aç kapıyı.
Olay yerinde yapılan incelemede 26 adet boş kovan bulundu. Olaydan sonra Abdurrahman ve Halil Kocaaslan kaçarken Başkan Nuh Kocaaslan gözaltına alındı. İlçede olayların büyümemesi için geniş güvenlik önlemleri alınıp soruşturma başlatıldı.